Merhabalar, ben satış danışmanınız Alp Erpek. Bugün i20'mizin öne çıkan özelliklerinden birkaçını size bahsediyor olacağım. Piyano bilek ızgaralarımız, gündüz ledlerimiz, sis farlarımız, 17 inç çelik jantlarımız, renkli cam çıtalarımız ve açılır sunroofumuzla birlikte muhteşem bir görüntü elde etmekteyiz. Dilerseniz şimdi beraber test sürüşüne çıkalım. i20'mizin öne çıkan özellikleri arasında far asistanı, silecek asistanı, Apple CarPlay ve Android Auto destekli multimedyamız, dijital klimamız, akıllı şarjımızla birlikte size bütün kolaylıkları sunmaktadır. Dilerseniz şimdi yolda teste çıkalım. i20'mizin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de tam otomatik oluşu. Tam otomatik olması vites geçişlerini hissetmeden, yokuşlarda geri kaydırma yapmadan size sürüş kolaylığı kazandırmaktadır. Yeni i20'mizi deneyimlemek ve detaylı bir şekilde tanıtım ve sunum yapmak için sizi showroom'umuza davet ediyoruz. Yeni i20'mizin test sürüşünün bugün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Detaylı bir şekilde farklı bir sorularınız olursa yorumlara bekliyoruz.